Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun.
Örnek bir insandı, bir beyefendiydi, bir şövalyeydi. Ee, gerçekten derin bir üzüntü içinde ama e, ortaya koyduğu örneği de anlayarak ve ona saygı duyarak bugün uğurluyoruz.
Canım ya. Vay, böyle politikacı kızı olduğu belli yani. <laughs> Alışmış ekranlar, flaşlar, kameralar falan hiç takmıyoruz yani. Elbette.
Ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Seçimlerden bu yana kırk gün geçti. Yani seçimin kırkı çıktı. Ee, bunu artık uzatmamak lazım. Yani en ileri yaşta da yapılabilecek bir şey. Herkesin kendi temposuna göre. Denizle barışmak lazım. Yani <laughs> bu denizi kastediyorum. Bu <laughs> denizi sevmek lazım. Ee, denizin hakkını vermek lazım. Yani bu herkes için kazançlı çıkacakları bir
Bu kara kampanyaya teslim olmayacağım. Bu hukuksuz ve ahlaksız komplo nedeniyle kimsenin beni sorgulamasına izin vermeyeceğim. Eğer bunun bir bedeli varsa ve bu bedel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından ayrılmaksa o bedeli de ödemeye hazırım. Benim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa etmem hiçbir şekilde bu komploya teslim olmak ya da kaçmak anlamına gelmez. Tam tersine bu bir meydan okumadır. Bu anlayışla bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa ediyorum. Bu komplonun hedefi sadece ben değilim. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ben sizlere hakkımı helal ediyorum. Siz de hakkınızı bana helal ediniz. Teşekkür ederim.
Deniz Bey, Sayın Baykal, Sayın Baykal, Sayın Baykal, Sayın Baykal. El... Deniz Bey, Deniz Bey, Deniz Bey. Sayın Baykal bir de buraya, Sayın Baykal. Seninle gurur duyuyoruz başkan. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor.
Sayın Baykal. Sayın Baykal.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, evet, nasıl bakma. Her birinize teker teker bakıyorum. Hadi. Hadi. Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Muh, Mührü Hümayun'u zat halinize tevdi etmek.
Çok hoş.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi çiçeklerinizi de verelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Barışçı yöntemle barışa ulaşacağız. Yoksa silahlı yöntemle ulaşacağımız yer barış olmuyor. Olmadı. Yani buna çok dikkat etmeliyiz.
Partinin, partinin getirdiği baklavayı yemedi derler. O nedenle alıyorum. Ama bir yandan da kilomu kontrol etmem lazım. Yememem gerekir. Bu durumda ne yapacağım? İlçe başkanımıza yedireceğim. <laughs> Tamam mı? İlçe başkanımıza yedireceğim.
Ama sizin de yemeniz lazım.
<laughs> Ya görüyorsun hali.
Biraz daha yüzersiniz.
Ya işte o. Neyse bu kadar olsun.
Kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Baykal. Evet.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Efendim saygılar sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Saygı sunuyorum.
Efendim görüşürüz.
Efendim saygılar. Kutluyoruz. Çok geçmiş olsun tekrar.
Evet. Görüşürüz. Saygı sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Kapatalım kapıyı.
Merhaba, merhaba.
Kulağınızı çınlatıyoruz sık sık.
Eyvallah, sağ olun. Her zaman, her zaman. Biz de